Bilal Erdoğan Ekonomi Bakanı olabilir mi? Hani çıkmış ben ekonomistim demiş, E Y T'ye karşı olduğunu söylemiş, kandırıldık kirli muhalefet yüzünden demiş. Ondan sonra gençler yanlış gördüğünüz şeyi çıkın cesaretle konuşun filan demiş ya. Ondan sonra bakan olur mu olmaz mı? Olabilir. Niye olmasın? Osman Gökçek milletvekili oluyor. Bülent Arınç'ın oğlu milletvekili oluyor. Doğan Taşdelen'in oğlu Çankaya Belediye Başkanı oluyor. E, git ileriye, Clinton'ın karısı başkan adayı oluyor. Trump'ın damadı danışman oluyor da. Hatta Berat Albayrak da Ekonomi Bakanı, Enerji Bakanı oluyor da. Bilal Erdoğan niye olmasın? Yani olmaması için hiçbir engel yok. Siyasi desteği de var, arkasında gücü de var. Bir de bakmışsın olur. Nasıl olur? Olur. Ha, sizinki olunca Doğan Taşdelen'in oğlu ne cesaretle, hangi bilgiyle, hangi görgüyle gelip de Çankaya Belediye Başkanı olmuştu? Bu orada da burada da her yerde böyle arkadaşlar. Yani işte saydım hepsini tek tek. İtirazınız varsa, bildiğiniz varsa, benden farklı bir şey düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım.